Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size polinomlar konusuyla alakalı gerçekten çok güzel bir soru seçtim. Bu soruda ÖSYM tarzı olarak sizlere çok güzel bir bakış açısı katacağından eminim. Bakalım nasıl soru seçmişiz? İsterseniz buyurun hep birlikte çözelim. Baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden reel katsayılı bir px polinomunun tam sayı kökü eksi p0 değeridir. Tam sayı kökü. Demek ki burada bir tam sayılık olayı var. Tam sayı kökü de eksi p0 ve baş katsayısının ikinci derece olduğunu söylüyor. Ne demek bu? Bir px polinomu yazmaya çalışsak baş katsayısı ikinci derece, pardon, baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir denklem yazmaya çalışsak 2 çarpı x kare şeklinde başlaması gerekiyor. Artı diğer katsayılarını da ax artı b şeklinde kabul edelim. Şimdi px polinomunun bu köklerinden bir tanesi tam sayı kökü eksi p0 ne demek? X yerine 0 yazarsanız eğer şuraların gittiğini zaten görebilirsiniz. Buradan b gelir. Demek ki eksi p0 olması da bu tam sayı kökünün eksi b olmasını söylüyor. Demek ki bunun köklerinden bir tanesi eksi b'ymiş. Şimdi p2'nin de 5'e eşit olduğunu da söylediğine göre demek ki arkadaşlar bu iki bilgiyi kullanıp biz denklemi oluşturmamız gerekiyor ve en sonunda da p-1 tam sayı değerini bulmamız gerekiyor. Demek ki bunun da sonucunda iki tane değer olabilir. Bunlardan tam sayı olanını almamız gerekiyormuş. Şimdi eksi b bunun kökü ise yerine bir koyalım haydi. Sonucu bir sıfıra eşitleyelim. Eksi b koyduğumuz zaman x yerine 2 çarpı karesini aldığınız zaman eksi b'nin tabii ki eksi gidecektir. B kare gelecek. Sonra x yerine eksi b koyunca eksi ab, burada da artı b geldi. Bu bir kök olduğuna göre tabii ki sonucu sıfıra eşitlenmesi gerekir. Şimdi P2 eşittir 5 ifadesini de bir kullanalım. X gördüğümüz yere 2 yazalım şimdi. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 2'den ne yapar? 8. Buraya 2 koyarsak artı 2a yapar. Artı b. Bu ifadenin de sonucu 5'e eşitmiş. Şimdi bu iki denklemi kullanalım. Şu ikinci denklemden arkadaşlar b ifadesini yalnız bırakalım. Diğerlerini karşı tarafa bir atalım. Bakalım b ne geliyormuş? 8 artı 2a'yı karşıya atarsak eksi 3 eksi 2a değerine ulaşmış oluruz. Bu b ifadesini götürüp birinci denklemdeki b gördüğümüz yere haydi bir yazalım. Bakalım ne geliyor. B'nin yerine eksi 3 eksi 2a yazarsam 2 çarpı eksi 3 eksi 2a'nın karesi eksi 3 eksi 2a'nın karesi eksi a çarpı b'nin yerine tekrar eksi 3 eksi 2a yazıyorum. Artı b'nin yerine tekrar eksi 3 eksi 2a yazıyoruz ve sonucunu sıfıra eşitleyelim. Denklemi açalım, artık a'ya bağlı bir denklem oldu. Bu denklemi bir çözelim. Bu ifadenin karesini alırsak bu ifadenin karesi eksi 3'ün karesinden 9 çarpımların iki katından artı 12a yapar. İkincinin karesinden de 4a kare gelir arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi de eksi a'yı dağıttığımızı düşünelim.
Burası artı 3a yapar. Şunların çarpımından da artı 2a kare gelir. Hepsini bir düzenleyerek yazalım haydi. Şimdi şurada bir 4a kare vardı. 2 ile çarptığım için burası 8a kare yaptı. 2a kare de buradan 10 tane a kare gelmiş oldu. A'lara gelirsek 12a burada. 2 ile çarparsam bunu 24a yapar. 3a da burada var. 24 ne yapar? 24, 25, 26, 27a. 2 çıkarırsak 25a da buradan geldi. Şimdi de sabit terimlere gelelim. 2 çarpı 9 18 yapıyor. 18 eksi 3 de burada var. Artı 15 de oradan geldi. Eşittir 0. Şimdi eşittir 0 ise her tarafı 5'e bölerek bu kısmı bir şöyle düzenli hale getirelim. Buradan da 2a kare artı 5a, 5'e bölersek artı 3 eşittir 0 denklemine ulaşmış oluruz. Şimdi biz bunları çarpanlarına bir ayıralım. 2aa, burayı da 3'e 1 yaparsak çapraz çarpımlarının toplamları artı 5a'yı sağlıyor. Bunların çarpımları yani 2a artı 3 ve karşılıklı olarak a artı 1'i çarpımlarını sıfıra eşitlersek her bir terimi, her bir çarpanı sıfıra eşitlediğimiz takdirde kökleri buluruz. A buradan eksi 3 bölü 2 gelir. A buradan eksi 1 gelir. Şimdi arkadaşlar A'nın buradan eksi 3 ve eksi 1 gelmesi, şuna bir bakalım. Eksi 3 ve eksi 1 gelmesi, buradaki B'yi eksi 3 eksi 2A'ya eşitlediğimiz için A'nın yerine eksi 3 bölü 2 yazalım. Buraya eksi 3 bölü 2 yazarsak ikiler gittiğini düşünün. Eksilerin çarpımı artı 3 ne yaptı? B0 yaptı. Demek ki bu ifadeye göre B0 geldi. A'nın yerine eksi 1 yazarsak burası artı 2 yapar. Eksi 3 daha B'de eksi 1 yapar. Şimdi A ve B ifadelerini bulduğumuza göre biz burada neyi elde ettik arkadaşlar? Şu polinomu. Bu polinomu tekrar şuraya bir yazalım. Px polinomumuz şimdi 2x kare A, ilk önce şu birinci ifadeyi kullanalım. A'nın yerine eksi 3 bölü 2 yazarsak eksi 3 bölü 2 x artı b'si de onun 0'dı. Yazdım. Diğer ifadeyi kullanacak olursak px eşittir. A'nın yerine eksi 1 koyacağım. O yüzden de 2x kare. A'nın yerine burada eksi 1 yazarsam eksi x. B'nin yerine de eksi 1 yazdım. Denklemi bulmuş olduk, polinomu. Bu ifadelerde artık p eksi 1 sorulduğuna göre arkadaşlar ve p eksi 1'in tam sayı değeri sorulduğuna göre x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam dikkat ederseniz bu birinci ifadede x'in yerine eksi 1 yazmak şuradan kesirli getirtecektir ve sonucu tam sayı olmayacak. Bundan dolayı da birinci ifadeyi kullanmanın mantığı yok. Şimdi ikinci ifadede p eksi 1'i bulalım.
X yerine eksi 1 koyarsak 2 çarpı eksi 1'in karesinden 1. Buraya eksi 1 koyarsak artı 1, yanındaki eksi 1 ile sadeleşirse cevabımızı 2 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet, sorumuz bu şekildeydi gençler. Gerçekten çok hoş. Güzel bir ÖSYM tarzı, AYT tarzı soru. Anlaşılması gayet hoş ve çözümü gayet güzel ve sizlere kesinlikle iyi bir bakış açısı kazandıracağından eminim. Evet, başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve matematikte kalın.